Organik bileşikler. Organik bileşikler genellikle yapısında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulunduran bileşiklerdir. Bazılarında azot, fosfor da bulunabilir. Yine kükürt de bulunabilir. Organik bileşikler enerji verici, yapıcı ve onarıcı, düzenleyici olabilir. Kimdir bu organik bileşikler? Karbonhidratlar, yağlar, proteinler, nükleik asitler, enzimler, hormonlar, vitaminler ve ATP bizim organik bileşik olarak ifade ettiğimiz bileşiklerdir. Bunların her birini ayrı bir video şeklinde işleyeceğim ve bu videoda ağırlıklı olarak karbonhidratlardan bahsedeceğim. Ama yine öncesinde bilmemiz gereken bazı terimler var. Bunlardan ilki monomer. Monomer dediğimiz şey bu organik bileşiklerin en küçük yapı taşına, en küçük birimine verilen isimdir. Bu monomerler bir araya gelerek birleşir, birleşir, birleşir ve daha büyük bir molekül olan polimeri oluşturur. Monomer ve polimer kavramlarını bu şekilde bilebiliriz. Bir de dehidrasyon tepkimesi ve hidroliz kavramlarını bilmemiz gerekiyor bizim. İlerideki her bir konuda yine bahsedeceğiz ama burada da bilelim. Dehidrasyon tepkimesi nedir? Dehidrasyon tepkimesi küçük moleküllerin bir araya gelerek daha büyük molekül oluşturması ve aralarında su çıkmasıyla gerçekleşen tepkimedir. Örneğin şöyle birkaç tane molekül bir araya gelip daha büyük bir molekül oluşturduğunda ve açığa su çıktığında bu dehidrasyon tepkimesi oluyor. Yine bu dehidrasyon tepkimesi sonucunda oluşmuş olan şu molekülün su kullanılarak parçalanması ve daha küçük moleküllere dönüştürülmesi işlemine de biz hidroliz diyoruz. Bunları her bir organik bileşikte defalarca tekrar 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 kullanacağız. Şimdi gelelim karbonhidratlara. Karbonhidratlarla ilgili konuşalım. Karbonhidratların genel formülü CH2O ve parantezi kapatıp N'dir. Bu karbonhidratların genel formülüdür. Ve bunlar için önemli olan bir özellik, hatta en önemlisi, karbonhidratlar enerji veriminde ilk sırada kullanılır. Yani biz proteinli, yağlı, karbonhidratlı bir besinle beslendiğimizde, hatta hepsinden eşit miktarda beslendiğimizde ilk olarak vücudumuz enerji ihtiyacımız için karbonhidratlı bileşikleri kullanacaktır. O yüzden karbonhidratlar enerji veriminde ilk sırada kullanılırlar diyoruz. Yine karbonhidratlar bitkilerde fotosentez yoluyla üretilirler. Çoğunluk bu şekilde ama kemosentez yoluyla da glikoz üretildiğini unutmayalım. Bunun haricinde karbonhidratların fazlası vücudumuzda yağ dönüştürülerek depo edilir. Bu da önemli bir özellik. Örneğin obez insanlara veya aşırı kilolu olan insanlara yemek yerken ekmeği kesmelerini söylenir. Çünkü ekmek bol miktarda karbonhidrat içerir. Fazla miktarda alınan bu karbonhidrat da vücutta yağ dönüştürülerek kiloya sebep olur. Bu yüzden Fazlasının yağ dönüştürülüp depo edildiğini unutmayalım. Karbonhidratlar 3 farklı grupta incelenir diyor. Bu 3 farklı grup ne? Bu 3 farklı grup şeker sayısına göre gruplandırma. Biz karbonhidratlara sakkaroz veya sakkaritler adını veriyoruz. Her ikisi de şeker anlamına geliyor. Ve bunları şeker sayısına göre isimlendiriyoruz. Eğer bir tane şeker varsa yapısında monosakkarit, iki tane şeker varsa disakkarit ve çok daha fazla şeker varsa polisakkarit adını veriyoruz. O zaman ilk olarak monosakkaritlerden başlayalım. Monosakkaritler en basit şekerlerdir. Yani adı üzerinde tek bir tane şeker molekülü içeriyor. Ve bunlar tek bir çeşit şeker molekülü içerdiği için karbonhidratların monomeridir. Yani karbonhidratların yapı taşı monosakkaritlerdir. Ve bunlar genellikle 3 ile 8 karbon arasında karbon atomuna sahiptir. Ama biz bunların tamamını görmüyoruz. Çünkü tamamı bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan iki tanesi var. Bunlardan birisi 5 karbonlu olan, diğeri ise 6 karbonlu olan monosakkaritlerdir. Latinceden hatırlayın. Latince'de 1, 2, 3, 4, 5, mono, di, tri, tetra, penta, hexa diye gidiyordu. O zaman 5 karbonlulara, 5 karbonlu şekerlere biz pentozlar, 6 karbonlu şekerlere ise hegzozlar adını veriyoruz ve bizim için önemli olanlar bunlar. Bunların dışında bu sınavda monosakkaritlerle ilgili bir şeyle karşılaşmazsınız. Monosakkaritlerden 5 karbonlu olanlar da kendi içerisinde riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bunların isimleri birbirine çok yakın. Sadece şurada bir deoksi kavramı var. Bunun sebebi de şuradan kaynaklanıyor. Ribozun yapısındakinden bir tane oksijen atomu eksiktir. Deoksi demenin sebebi bir tane oksijen atomunun eksik olması, çıkarılması anlamına geliyor. Peki bu riboz ve deoksiribozu biz nerede göreceğiz? Ribozu ribonükleik asit olan RNA'nın, adenozin trifosfat olan ATP'nin yani enerjinin yapısında göreceğiz. Bir de ekstra olarak NAD ve FAD moleküllerinin yapısında göreceğiz. Bunları çok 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 ileriki konularda göreceksiniz ama organik bileşiklerden bahsederken nükleik asitlerde RNA'dan ve DNA'dan, bir de ATP'den yine detaylı bahsedeceğiz. Deoksiribozla nerede karşılaşabiliriz? Deoksiriboz da hepimizin yapısında bulunan, aynı zamanda canlıların ortak bir özelliği olan DNA'nın yapısında bulunan şekerdir. Zaten açılımındaki deoksiribonükleik asit kelimesi de oradan gelmektedir ve nükleik asitler konusunda detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Peki bu pentozlarla ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Pentozlar yapıya katılırlar.
Yapıya katılan monosakkaritlerdendir. O zaman bunlar yapıya katılıyorsa bize enerji vermeyecekler. Yani biz deoksiriboz ve ribozu parçalayarak enerji ihtiyacımızı karşılamayız. Peki enerji ihtiyacımızı neyle karşılayacağız? İşte o zaman devreye hegzozlar giriyor. Hegzozlar 3 tanedir. Bunlar glikoz, fruktoz ve galaktozdur ki bunların en önemlisi glikoz molekülüdür. Aynı zamanda monosakkaritlerin en çok karşımıza çıkan hali, en çok karşımıza çıkan çeşidi de glikozdur. Bu üçünün de kapalı formülleri C6H12O6, yani hepsinin şu kapalı formülü aynı. Ama bunların böyle kimyasal açık formüllerinden bahsedecek olursan burada farklılıklar olabilir. Bu durumda bunların izomer olduğunu gösteriyor. Yani bir tanım yapacak olursak glikoz, fruktoz ve galaktoz kapalı formülleri aynı ama açık formülleri farklı olan, yani izomer bileşiklerdir. İzomer kavramını da unutmayalım. Az önce de dediğimiz gibi hegzozların en önemlileri glikozdu. O zaman glikozla ilgili biraz bilgi verelim. Glikoz kan şekeri olarak da bilinen şekerdir. Siz hastaneye gittiğinizde bir şeker tahlili yaptırdığınızda o tahlil sonucunda glikoz yazar. İşte orada bahsedilen kan şekeri buradaki glikozdur. Ve vücudumuzda en çok kullanılan, enerji için en çok kullanılan karbonhidrat çeşididir. Yine beynimizin ve sinir hücrelerinin temel enerji yani ATP kaynağı glukozdur. Bitkiler tarafından üretilirler. İnsanlar ve hayvan tarafından üretilemezler. Bunu da bilmek lazım ki bitkiler bunu nasıl üretiyordu? Fotosentezle üretiyordu. Yine glikozun fazlası yağa dönüştürülerek depo edilir ve bunların aşırı tüketilmesi sonucunda obezite dediğimiz rahatsızlık da ortaya çıkabilir. Gelelim bunun izomeri olan fruktoz ve galaktoza. Fruktoz meyve şekeri olarak bilinir. Galaktoz da süt şekeri olarak bilinir. Burada değişen bir bilgi var. Galaktoz süt şekeri hocam sadece hayvandan mı bulunur? Hayır, bitkilerde de bulunabiliyor. Ve bu ikisi hem fruktoz hem galaktoz doğrudan enerji üretiminde kullanılmıyor. Peki nasıl kullanılıyor? Bunlar karaciğerde fruktozda galaktozda glikoza dönüştürülüyor. Daha sonra parçalanarak enerji üretiminde kullanılıyor. Bunu bu şekilde bilmemiz bizim için yeterli. Şimdi burada ekstra bir şey daha söyleyeyim. Bunların hücre zarından geçiş hızları var. Bunlar hücre zarından difüzyon olma, yani geçiş hızları şu şekilde. En çabuk galaktoz molekülü geçiyor. Daha sonra glikoz, daha sonra ise fruktoz molekülünün geçtiğini söyleyebiliriz. <clears throat> Bir de ayraçlarla alakalı bir durum var. Ayraçlarla ilgili bambaşka bir video yapacağım ama her birisinin yeri geldiğinde de yine değinmek istiyorum. Benedict çözeltisi ve Fehling çözeltisi glikoz ayracıdır ve bu iki çözelti de glikozla tepkimeye girdiğinde kiremit kırmızısı bir renk oluşturur. Çünkü bazen bize şöyle tüp veriyorlar. İşte birine glikoz çözeltisi, birine başka bir çözelti koyuyor.
Üstüne bu ayraçlardan ekliyor. Renk değişimiyle alakalı sorular da çokça karşımıza çıkıyor bunlar. O yüzden de bilmekte fayda var. Hem burada hatırlatıyorum hem de bunlarla ilgili sadece ayraçlarla ilgili tüm ayraçları içeren bir video yapmayı planlıyorum ileriki kısımlarda. Gelelim şimdi ikinci bir monosakkarit, ikinci bir karbonhidrat çeşidi olan disakkaritlere. Disakkaritler adından da anlaşılacağı gibi iki tane şeker içerenler. İşte bu iki tane şeker içerebilmesi için bunların birleşmesi lazım değil mi? İki tane tek şekerlinin birleşip bir tane iki şekerli oluşturması lazım. İşte bu küçük moleküllerin birleşerek büyük bir molekül oluşturması ve bir su açığa çıkarması tepkimelerine biz dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Şöyle yapalım. İki tane monosakkaritimiz olsun. Bunlar tepkimeye giriyor. Bir disakkarit oluşturuyor ve açığa bir tane de su çıkıyor. Bu tepkime bizim dehidrasyon tepkimemiz. Peki bu iki monosakkarit birleşirken aralarında bir bağ kuruluyor mu? Evet, aralarında kurulan bu bağın ismi glikozit bağıdır. Çünkü bunlar glikozlarla kurulan bağlar olduğu için glikozit bağı adını alıyoruz. Ve bu tepkime sonucunda bir tane de ne açığa çıkıyor? Su molekülü açığa çıkıyor. Bunu unutmayalım. Şimdi bakalım kimler bu disakkaritler? Disakkaritlerimiz maltoz, sükroz ve laktozdur. Bunlardan maltoz ve sükroz bitkisel disakkarit iken laktoz ise hayvansal disakkarittir. Şimdi bakalım nasıl oluşuyor. İki tane glikoz molekülü bir araya geliyor. Dehidrasyon tepkimesine giriyor ve maltoz adı verilen bir disakkariti oluşturuyor. Maltozu biz arpa şekeri olarak görebiliriz. Yine bu bazı biraların üzerine baktığınızda %100 malt yazar. Orada arpadan yapıldığını da unutmayın. Maltoz arpa şekeridir ve bu tepkime sonucunda bir tane su molekülü açığa çıkar. Yine glikozla fruktoz bir araya geldiğinde sükroz adı verilen bir bu çay şekeri olarak da karşımıza çıkar. Çay şekeri yazayım. Sükroz adını verdiğimiz çay şekeri açığa çıkar <clears throat> ve bir molekül <clears throat> özür dilerim. Bir molekülde su oluşur. Glikozla galaktoz birleştiğinde dehidrasyon tepkimesiyle laktoz adı verilen süt şekeri açığa çıkar. O zaman biz şunu unutmayalım. Burada ekstra bir farklı bir durum var. Maltozun monomerleri, yani maltozu oluşturan yapı taşları aynı. İkisi de glikoz. Aynı yapı taşlarından oluşuyor. Ama sükroza baktığımızda bir glikoz, bir fruktoz. Laktoza baktığımızda glikoz, galaktoz. Bunlar farklı. Bazen sorularda bizi düşürmek için gelebilir. Şimdi bu tepkimenin ben şu tarafa dönüşünü de çizdim ve hidroliz yazdım. Aynı şekilde eğer siz maltoz molekülünü suyla parçaladığınız zaman, tabi burada enzim de görev alıyor.
Bu olay suyla parçaladığım zaman açığa iki tane glikoz molekülü çıkıyor. Bu olayımızın ismi de hidrolizi. Hidroliz olayı dehidrasyon tepkimesinin tam tersidir. Şurada ekstra şunu da söyleyelim. Dehidrasyon tepkimelerinde enzim kullanılır. ATP yani enerji kullanılır. Ancak hidroliz tepkimelerinde ATP kullanılmaz, enzim ve su kullanılır. O zaman buradan şunu söyleyebiliriz. Dehidrasyon tepkimesinin gerçekleşmesi için canlı olmak şarttır. Ama hidroliz canlıda da gerçekleşebilir, cansız ortamda da gerçekleşebilir. Ve son karbonhidrat çeşidimiz olan polisakkaritlere göz atalım. Polisakkaritler poli çok demektir. Yani hastaneye gittiğimizde poliklinik yazar. O poli çok anlamına gelir. Çok fazla şeker içeren karbonhidrat çeşididir. Yani n tane şeker molekülü, şekerin yapı taşı olan monosakkarit bir araya geldiğinde bir polisakkarit oluşturur ve kaç tane giriyorsa onun bir eksiği kadar da su açığa çıkar. Ya ve bir eksiği kadar da bağ oluşur. Şöyle örnek verelim. Bunu daha iyi oturtmak için halayı da düşünebilirsiniz. Halaya kaç kişi giriyorsa şöyle el ele tutuşuyorlar ya halayda. O el ele tutuşan, el ele tutuşma sayısı kadar bağ oluşur ve o kadar da su açığa çıkar. Şöyle yapalım. Mesela örnek verelim. Tabi bu polisakkaritlerin oluşumunda yüzlerce böylesi gerçekleşiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane monosakkaritimiz tepkimeye girsin. Bunların arasında 1, 2, 3, 4 tane bağ oluşacak ve oluşan her bir bağ kadar da su çıkacaktır. O zaman şöyle n yerine 5 yazdığımızda 5 tane monosakkarit tepkimeye girdiğinde bir polisakkarit oluşur. 5 eksi 1'den 4 tane su açığa çıkar ve yine 4 tane de bağ oluşur. Buradaki bağımız glikozit bağı idi. Bunu unutmayalım. Şimdi gelelim bu olayın teferruatına. Polisakkaritlerin temeli glikoz veya glukoz, istediğinizi yazabilirsiniz. Glukoza dayanıyor. N tane glikoz bir araya gelerek polisakkarit oluşturuyor. O zaman bu polisakkarit yani büyük, çok büyük bir molekül olduğu için küçük moleküller gibi hücre zarından geçemiyorlar büyük molekül olduklarından. Ve bunların kana geçebilmesi için de yine sindirilmeleri, parçalanmaları gerekiyor. O zaman sindirilmeden kana geçemiyorlar. Bunların üretimi yani monosakkaritlerden polisakkarit olabilmesi için bir tepkimeye girmeleri lazım ki bu tepkimemizin ismi dehidrasyon tepkimeleridir. Polisakkaritlerin parçalanabilmesi için, yıkılması için de su molekülüyle birlikte parçalanırlar. Bu da hidroliz olayıdır. Şimdi polisakkaritler iki gruba ayrılır kabaca. Bunlar yapısal polisakkaritler ve depo polisakkaritlerdir. Önce depodan bahsedelim. Depo polisakkaritler nişasta ve glikoz iken yapısal polisakkaritler ise Selüloz ve kitindir. Şimdi bunların teker teker bahsedelim. Depo polisakkaritler bitki hücrelerinde glikozun depo şeklidir. Bitki hücrelerinde glikozun depo şeklidir ama bitkinin çeşitli kısımlarında biz bunları görebiliriz. Örneğin kökte, gövdede, yaprakta veya tohumda bulunabilir. Hocam kökte nasıl depo ediliyor? Patates ve havucu hatırlayabilirsin. Peki hocam tohumda nasıl depo edilir? Arpayı hatırla, pirinci hatırla, mısırı hatırla. Bunlardan nişasta molekülünün kök, gövde, yaprak, tohumda yani depo edildiğine örneklerdir. Bunların depo edildiği kısım lökoplast organelleridir. Burada glikozlar nişastaya dönüştürülür ve burada depolanırlar. Şimdi nişasta ile ilgili yine bir ayraç durumumuz var. Ben bunun videosunu aşağı link olarak koyacağım. Kendi kanalımda bu deneyi yaptım. Nişasta ayracı olarak bildiğimiz çözelti bizim iyot çözeltisidir. Bazı kaynaklarda bu sizin karşınıza Lugol çözeltisi olarak da çıkar. Lugol çözeltisini nişastanın üzerine damlattırdığımızda böyle koyu bir mor renk veya mavi renk görebilirsiniz. Bu olay orada nişasta olduğunu gösteriyor. Ben bunu hem patatese işte hem de çeşitli una bu gibi şeylere damlatarak bu rengin oluşumunu gözledim. Ekmeğe de damlatabilirsiniz. Bunun haricinde bisküvi üzerine de damlatabilirsiniz. Hepsinde bu renk oluşumu gerçekleşecektir. Çünkü onların yapısında nişasta molekülü vardır. Şimdi gelelim <clears throat> nişasta kimlerde bulunur, kimlerde bulunmaz. Nişasta bitki hücrelerinde depo şekli olduğu için insan ve hayvan hücrelerinde nişasta bulunmaz. Çünkü niye? Büyük moleküldür. İnsan ve hayvan hücrelerinin içerisine giremez. Hücre zarından geçemez. Peki hocam hücre zarımızdan geçemiyorsa biz patates yediğimizde, havuç yediğimizde ne oluyor? Bunlarda nişasta yok mu? Evet var. İnsanlar besinlerle aldıkları nişastayı sindiriyor. Bu nişasta moleküllerini hidroliz ederek, parçalayarak yapı taşları olan glikozlara dönüştürüyorlar ve bu şekilde hücrelerine alabiliyorlar. Glikojen ise nişastanın hayvanlardaki karşılığıdır. Yani biz aldığımız glikozları glikojen şeklinde depo ediyoruz. Sadece bizde mi bulunuyor? İnsanlarda ve hayvanlarda mı bulunuyor? Hayır. Bakteri ve mantarlarda glikozu glikojen şeklinde depo edebiliyorlar. Biz bunu fazla miktarda aldığımızda bunlar bizim karaciğerimizde, yani fazla miktarda glikozla beslendiğimizde karaciğerimizde bu glikozlar glikojene dönüştürülüyor ve orada depo ediliyorlar.
Yorum yapacak olursak şöyle diyeriz. Mesela aç kaldık. Karaciğerimizdeki glikojen glikoza dönüştürülüp o glikoz kullanılıyor. Çok fazla beslendik. Fazla miktarda glikoz var vücudumuzda. O zaman da bu glikozlar glikojene dönüştürülüyor ve karaciğerde depo ediliyor. Selüloza gelelim. Selüloz da kitin de bunlar yapısal polisakkarittir. Yani depoyu geçtik, artık bunlar yapıya katılıyor. Bitki hücrelerinin hücre duvarında selüloz bulunuyor. Selülozun suda çözünme özelliği yok. Suda çözünmüyor ve insanlar selülozu sindiremiyorlar. Yani buna örnek vereceğim ama biraz iğrençleşmiş olabilirim. Biz çok ağır yeşil bitkiyle beslendiğimizde dışkımızda onun tam olarak sindirilmediğini görebiliriz. Peki biz selülozlu beslenmeyecek miyiz? Zararlı mı? Hayır, tam tersi selülozlu gıdalar, lifli gıdalar bizim için faydalıdır. Sindirip faydalanamayız ama onun sindirilme sürecinde bağırsaklarımızın çalışması ve mukus ürettiği için oldukça önem arz ediyor bizim sağlığımız için. Peki hocam kimler selülozu sindirirler? Selülozu sürekli otla beslenen otçul hayvanlar sindirebilir. Çünkü onların bağırsağında doğrudan selülozu parçalayabilecek mikroorganizmalar mevcuttur. Otçul hayvanlar selülozu parçalar ve ondan faydalanabilirler. Son alt başlığımız kitin. Kitin de bir yapısal polisakkarittir. Eklem bacaklıların en çok tanıdığımız böceklerin dış iskeletinde bulunur. Ve en önemli kısmı diğer polisakkaritlerden, diğer karbonhidratlardan farklı olarak bunun yapısında azot bulunur. Şunu da hatırlayalım. Bir böceğin üstüne bastınız çıtır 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 ediyor. İşte onun sebebi buradaki kitinden de kaynaklanıyor. Bunu unutmayalım. Sadece eklem bacaklılarda mı? Hayır, mantarların da hücre duvarında kitin bulunabiliyor. Bu kitinin saf hali oldukça yumuşaktır. Ancak eklem bacaklılarda kalsiyum karbonatla birleşmiş olduğu için biraz sert bir yapı haline almıştır. Ve bu saf kitin ameliyat ipliklerinde kullanılıyor. İnsan vücuduna dikiş atılıyor. Bir süre sonra insan vücudu kaynaştığı için tekrardan o dikişin alınmasına gerek kalmayabiliyor. Yine bunlar insan vücudunda sindirilemez. Kim sindirir bunu? Bazı özel bakteriler kitini sindiren kitinaz enzimi üretir. Sadece onlar da sindirilebilir. Şimdi siz de şu soruları cevaplayın. Tek çeşit monomer içerenler kimler? İki çeşit veya daha fazla çeşit monomer içerenler kimler? Ayrıca bu polisakkaritlerin, işte selülozun, kitinin veya glikojenin, bunların farkı nereden geliyor? Bunları da bir hatırlayın isterseniz ya da ben de cevaplayabilirim. Mesela tek çeşit monomer içeren maltozdur, glikojendir, selülozdur, kitindir.
Nişastadır. Niye? Bunların hepsi glikozdan oluşur. Maltoz iki tane glikozdan oluşurken nişasta, glikojen, selüloz ve kitin binlerce glikoz molekülünden oluşur. İki çeşit molekül içeren, iki çeşit içerenler de kimlerdir? Sükroz ve galaktozdur. Sükroz glikoz artı fruktozdan, laktoz ise glikoz artı galaktozdan oluşur. Bunu da yazalım. Sükroz ve laktoz iki çeşit glikoz, iki çeşit monomer içerir. Bu polisakkaritlerin farkı nereden kaynaklanır? Bunlar yapısında bulunan bağdan, monomer sayısından ve bunların bağlanma şeklinden kaynaklanır. Örneğin selüloz şu şekilde birbirine bağlanırken, bu şekilde düz bir zincir şeklinde bulunurken nişasta biraz daha dallanmış bir yapıya sahiptir. Glikojen ise çok daha fazla dallanmış bir yapıya sahiptir deriz. Bir diğer videoda yağlardan bahsedeceğim. İyi çalışmalar.